Merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Bu ilk videoda kayan yıldız nedir onu öğreneceğiz. Kayan yıldız aslında bir meteor taşıdır ve bu meteor taşı düşerken normalde çoğunlukla bir mercimek kadardır. Ve e, şey hepsi dünya atmosferine girdiğinde yanmaya başlar. Ama niye dünyanın atmosferine girdiğinde? Çünkü uzay boştur. Orada sürtünemezler ve ısınamazlar. Ama dünyanın atmosferine sürtünüp de e, bayağı bir ısınıyorlar ve yanıyorlar. Ve yandıkları da e, kül olup gidiyorlar. Sadece ışıkları görünüyor. Tabii dünyaya ulaşanları da var ama çok az var. Genellikle dünyamızın çoğu yeri su olduğu için düşenler suya düştü. Ama şimdiye kadar karaya da düştü tabii. yirmi tane insan yaralandı. Yani bunun için siz de biraz dikkat etmelisiniz. Neyse, biz şunu da anlatalım size. Şey, meteor taşların hepsi aynı anda düşmediği için uzayda kalanlar döner ve arkasında tozcuklar bırakır. Ve dünyamız da bazen o tozcukların içinden geçmek zorunda kalır. O tozcukların içinden geçtiği tam bir kayan yıldız şöleni olur. Şimdi bizim videomuz bu kadar kısaydı. Ama tabii size umarım bunu öğretebilmişizdir. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.